Merhaba arkadaşlar. Buradaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut demiyoruz. Ee, şimdi Marshall Boya gözüme çarpanlardan onun hakkında yorum yapacağım. Bakın öncelikle neden gözüme çarptı? Şimdi dört saatlikte bakın şurada bir zirve yapmış zaten. Tepeyi oluşturmuş. Ee, dört saatlikte ise artık kırmızı çizgiyi ihlal etmiş ve aşağı düşüşler başlamış. Yani hisse tepki vermesi gereken yerde vermemiş, daha da aşağıya gitmiş. Bu bizim için nedir? Bir alım fırsatıdır. Biz ne yapıyoruz? Yeşillerden almıyoruz. Kırmızı ve pembelerden hisseyi toplamaya başlıyoruz. Bakın şu da önemli. Burada göstereyim. Kırmızı ve pembeden toplamaya başladın. Geldi. Hani artık burada bir şey bekliyorsun. Tepki, ama tepkiyi vermiyor. Yataya sarıyor. Bu çok normal bir şey. Özellikle tepeden aşağı düşmüş. Yani bir zirve yapıp da aşağı düşmüş hisseler yataya sarar. Öncelikle ondan sonra tepkisini verir. Burada benim hoşuma gitmesinin sebeplerinden biri buydu. Hem kırmızı çizginin altına sar-, e, sarkması hem de zirve yaptıktan sonra yatayda ilerlemiş ve şurada bakın bir dip yapıyor. Burada tekrar bir ikinci dip. İkili diplerde güzel tepkiler alabilirsiniz. Hani buna da gerek yok aslında. Bu olmasa da olur ama zirveden sonra düştüğü için e, yataya sarmış olması cezbedici olan. E, burada bir tepki aranır. dört saatlikte e, güzel duruyor. Aynı şekilde günlükte de artık bakın yani ne zaman şöyle yapsa bir tepki, tepki, aynı hareket hemen hemen. O yüzden hisse toplamak isteyenler için bence buralar güzel duruyor. Matrix tarafına bakalım. Ee, burada saatlikte hoşuma giden bir görüntü var. Bakın saatlikte hep aynı şekilde tepkileri vermiş. Ve e, burada da yine M A C D indikatörü sıfırın altında. Yani hissenin toplanabileceği yerlerde bu indikatör ise artık kırmızı yukarı çıkma çabasında. O da hoşuma gitti. dört saatlikte burada bakalım bir de. Yani söylediğim gibi artık hissenin ortalamaları çok birbirine yaklaşmış. Bakın turuncu, kırmızı, yeşil, mavi hepsi birbirine girmiş. En sonunda yeşil ve mavi aşağı düşmüş. Zaten görüyorsunuz M A C D sıfırlarda. Yani hissenin toplanabileceği yerler. Bakın mesela burada da birisi gelip hisseyi toplamış. Mesela şurada toplamış. Yine biraz düşüş yemiş ve beklemiş hissenin üstüne yatıp burada karını almış yani. Mesela şuradan almış olsanız, kapanıştan alsanız üç yüz on dört yetmiş. Şurada satsanız üç yüz altmış, çok güzel marj bırakıyor. Ee, R S I söylediğim gibi dört saatlikte diplerde ve kafasını yukarı kaldırmış. Günlükte bakalım. Günlükte de burada bir sıkışma olmuş artık. Yani M A C D sıfırlara inmiş.
Bakın mavi kesmiş yukarı ve düz, yani şu hareketi yapabilir. Biraz daha aşağı düşüp yukarıya kendini atabilir. O yüzden hisseleri toplarken kademeli alım yapıyoruz. Benim size önerim. Ben Marshall'ı beğendim. P D'si biraz şişik duruyor. O açıdan hoşuma gitmedi. Sadece ama söylediğim gibi dört saatlikte çok güzel duruyor. Çok güzel tepki verebilir. O yüzden takip edilebilir.